Kolay gelsin usta.
Sağ ol. Buyurun.
Usta, arabanın fışkiyesi bozuldu da cama su gelmiyor. Bir bakabilir misin?
Tabii. Oğlum, hemen motor indirin.
Hemen indiriyorum usta.
Aman aman dur usta, ne yapıyorsunuz?
Ne oldu ki ya?
Ya Allah aşkına usta, şu işi motoru indirmeden yapamıyor musunuz?
Yaparız emme pek randıman vermez. Haberin olsun ha.
Tamam da sebepsiz yere motoru indirirsen bu araba komple randıman vermez. Ya gözünü seveyim, motoru indirmeden hallediver şunu.
İyi, sen bilirsin. Oğlum, arabayı hazırla.
Hemen hazırlıyorum usta.
Oh be, şükür ya Rabbim. Motoru indirmeden şu işi halledeceğiz.
Tamamdır.
Eyvallah usta, eline sağlık.
Eyvallah abim, eyvallah. Bir bak bakalım olmuş mu?
Hemen bakıyorum usta.
Çalıştır, bas bakayım bir.
Usta, köpük ne alaka ya?
Sorun yok, sorun yok. Arada böyle işler olur ya. Bir daha basar mısın?
İyi, tamam tamam, basıyorum. Ay lanet olsun, ne oluyor ya?
Birader, motoru indirmeme izin vermezsen olacağı bu yani.
Ulan bir kişi de işini düzgün yapsın be. Bir kişi, bir kişi.